Ve, e, belki kötü anı ama onu da size nasip etti. Zeki Müren'le tanıştınız.
Evet.
Hatta sahnede beraberdiniz son.
İzmir stüdyolarında e, sahnede Ankara Radyosu'nda ilk okuduğu mikrofon. Onun dönemindeki eski mikrofon. Ona takdim ediliyordu. Oradaydım. Heyecanlı bir gündü. Güzel başladı ama gözyaşlarıyla bitti.
Siz, sizin müziğinizde ve sizin içinde herhalde Zeki Müren en üst noktada isimdi, değil mi?
Zeki Müren benim için e, çok özel bir yerde. Çünkü ben ilk bir merhaba dedim. Bu ilk merhabayı ölümsüzleştirmek için acizane minik bir kalem seti hediye ettim. Bu bir bugünün hatırası olsun diye. Ama o günü tamamlayamadan gözyaşlarıyla bitirdik. Ve acı bir e, sonla bitirdik.
Evet, maalesef.
Her hatırladığımda bu benim e, hafızamdaki depoda ilk sırada yerini alacak ve almış olan bir anıdır.
Hmm.